Ee, merhaba arkadaşlar. Nereye geldik Amine Erva? Evet, neye geldik A V M'ye? Alışverişe geldik. Tek renk challenge yapacağız. O yüzden alışverişe geldik. Amine Erva, senin rengin neydi? Amine Erva'nınki mordu değil mi? Evet, seninki siyah. Mustafa Miraç'ınki de kahverengi. Mustafa Miraç, nereye gidiyorsun? Gel anneciğim gel. Hadi biz ona göre şu an nereye gideceğiz? Bir Migros'a bakalım. Eğer Migros'ta bulamazsak A yüz bir ya da şey gideceğiz, BİM'e gideceğiz. Değil mi Amine Erva? Amine Erva biraz kızmış sanki. Ağlamış. Neyse o zaman hadi biz gidelim. Gel. Gel Mustafa Miraç. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bak biz geldik şimdi. Önce Asmin'e alışveriş yapacağız. Asmin'inki siyahtı.
Siyah.
Hadi başlayalım bakalım Asmin'i alacağız. Bence buradan getirelim. Önce içecek mi alalım?
Evet.
Önce içecek alacaksak biliyorsun zaten ne alacağını. Siyah bir kola var zaten. İyi ki o zaman BİM'e gelmişiz.
Evet.
Evet, sen de alacağız ama bekle, önce ablayın alışverişini tamamlayalım. Tamam mı? Asmin şöyle şuraya geçelim. İçecekler hangi tarafta? Şöyle geçelim. Bu tarafta olması lazım ya. Yok, burada da değilmiş, pardon. Gel. Şurada şurada. Orada değil. Gel.
Anne şurada.
Burada değil. Hadi bir an önce dolaptan da aslında alabilirdik. Ama dolapta da ne var? Büyükleri var.
Siyah.
Siyah alacağız işte. Asmin oradan bakarken bir de bak bak şunu alabilirsin mesela, siyah.
Evet anne onu kal.
Al.
Ben de yardım edeyim mi?
Ödebilirsin de. Ha, o da olabilir, o da siyah. Canım bir dakika, ondan sıra gelecek, bir dur.
Anne.
Asmin bak bu da var.
Şu olabilir mi?
Bak bak.
Anne ben onu anne şu olabilir mi içecek olarak?
O da, o da siyah aslında olabilir ama o büyük ya, küçük şey alalım.
Küçük mü?
Evet evet, küçük alalım.
Anne siyah. Anne siyah.
Asi.
Evet o da olabilir.
Ha, bu da olabilir, evet bak Asmin Asmin biraz iyiydi bak bu yana.
Anne bak siyah. Anne şu olabilir mi?
Evet. Bak bu da. Bak.
Şundan bir tane
Ne? Tamam, ondan da bir tane olsun.
Siyah gibi.
at. Anne.
Tamam. Dur anneciğim dur. Aa, şunları da bak oy, oyun için alalım, tamam mı? Bunları da oyun için alalım. Aldık ondan bir tane kattık ya.
Ben de, ben de bundan.
Aslında kola da var.
Bir dakika anneciğim, ablanınki bitsin sonra sonra. Hadi Asmi içeceğe mi geçelim?
Siyah sayılır mı?
O siyah sayılmaz maalesef. Maalesef o siyah sayılmıyor. Şöyle. Ha?
Anne şu siyah sayılır mı?
Şöyle. O siyah sayılır mı? Hadi sayılsın bakalım. Tut.
O siyah değil ama.
Ama beni dinliyorsan bunun yerine bence şundan bir tane alalım.
Evet anne. Anne bak. Anne bak. Bu.
Şundan bir tane alalım. Araba mı? Tamam al. Asmin gel. Kat şunu. Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Anne ben araba aldım.
Amine bekle sana sıra gelmedi.
Başka. Evet evet sıra Amine Erva'da şimdi birazdan. Bekleyin bir. Ya içecekler sanki geçtik ya. Küçük içecekler nerede? Hah gel şurada, şu, orada değil değil. Al bir tane.
Anne siyah. Anne siyah.
O siyah değil aşkım. Onun neresi siyah? Hadi Asmin al bunu da.
Anne dondurma.
Tamam seninkiler yeter bence.
Anne dondurma. Anne birazcık daha cips alacağım.
Cips, cips. Cips baktın mı? Sen cips.
Hayır ben.
Nerede vardı cips?
Sıra kim?
Asmin. Evet hadi cips de seçelim. Bak bu siyah sayılır. Al işte.
Anne ben sevmiyorum.
Sevmiyor musun? E sevdiğin de başka siyah da yok.
Keşke siyah olsa.
Maalesef siyah da yok o zaman.
Keşke ben mor olsaydım Amine her şey çıktı.
Ne alaka, seninkini daha çok seçtik.
Ay.
Bence seninki yeterli artık.
Anne cips alacağım.
Cips yokmuş ama.
Cips var ya.
Tamam da cips o renk yok ama.
Anne bir dakika ben bir şey daha alacağım.
Anneciğim hadi hadi. Siyah yokmuş bak. Zaten aldık gerçi her şeyi de. Buna ne oluyormuş böyle? Turuncu var, yeşil var, siyah var mı acaba? Şunlardan bulamadık zaten. Efendim. Buradayım. Tamam Asmin'inkini tamamladık artık sıra Amine Erva'ya geçiş yapalım. Bu da kakaolu. Aa, bu kahverengi ama bunu Mustafa'ya alırız.
Anne bak bundan.
Seninki artık yeter. Evet anneciğim onu al. Hadi Amine Erva'da. Amine Erva'nınki mor.
Anne.
Evet mor. Ne var mor?
Mor ben alabilir miyim? Anne ben buradan bir şey alacağım.
Sen anneciğim mor olacak ama tamam mı?
Tamam.
Ama o mor değil ki Asmin. Sadece poşet neyse de hadi koy onu. Amine Erva'ya da kat onu. Mor olsun. Tamam.
Anne bundan.
Mor mor. Amine Erva mor olacak. O mor değil ama.
Mor.
Ya bunlar mor. Bu mor. Tamam bunu ne yapacak hepsini? O da olmaz.
Anne mor değil o.
Hayır bu da olmaz.
Ya orada mor bu var.
Amine Erva olmaz. Gel biz sana mor alacağız. Gel.
Başka bir şey bulman imkansız bence.
Tamam.
O da mor, o da pembeye giriyor.
Bu mor. Hı, pembeye giriyor. İçecek, içecek mor ne var?
Tamam gel gel alacağım.
İçecek mor.
Tamam gel.
Anne içecek mor. Bunlar anne bunu alalım bir tane.
Hay bak.
Hayır bak bak onun yerine şu moru lileyi alabilirsin.
Bak.
O da mor sayılır.
Bak bu da mor.
Evet.
Mustafa bak buradaymış.
Anne.
Ha onu alabilirsin aslında. Biraz yeşile çaldı, lilaya çaldı ama yapacak bir şey yok.
Al. Buna bak.
Mor.
Anne.
Çünkü biraz zor. Ha o da olabilir bak. Onu da al.
Anne.
Şu da mor değil mi?
Ben ben
Çikolata.
Yok ya.
He aynı.
Annemki de
Bak.
Tamam da bu lila oldu. Mor olmadı ki neyse.
Bundan.
Tamam.
Anne ben ıslaydım kendime.
Şimdi sana ama hüper o değil. Geç bu da bir yer verin bakalım.
Anne ben ıslaydım.
Şu olmaz mı?
Yok. Onlar olmaz. Amine Erbaşı olur mu acaba?
Dur bakalım bir başka ne mor. Mor bulabiliriz mor.
Annem, Amine'ninki yani biraz kolay da.
Abla.
Anne gel bir ciplere gidelim.
O kahve olmaz.
Anne gel bir ciplere gidelim.
Cipslerde mor ne vardı? Bak. Aa evet bak hüptüriklerden de olabilir Aminerva.
Ciplere.
Evet bir tane ondan al Gülsüm. Bir tane ondan al. Aşağı aş.
Anne bu sayılır mı?
Üçlüsünü al, bir şey olmaz al.
Amine. Anne bu Amine siyah.
Bak şurada şu da olabilir mor.
Ben niye kendime siyah?
Hepsi de.
Aa.
Siyahdan o ne? Ha olabilir, sana da bir tane seçebilir ama senin zaman geçti aslında, artık yapacak bir şey yok. Aminerva içecek de aldı.
Anne kendime hiçbir şey alamadım.
Hangisinden? Yok ya Aminerva o güzel değil.
Anne kendime hiçbir şey alamadım ki ben.
Nasıl alamadım? Aldın ya bayağı şey aldın.
Amine yeter yeter. Çok oldu.
Bir bakalım bir, bir dakika. Şimdi Mustafa'ya da gideceğiz zaten. Bir dakika.
Ah, ama anne burada burada.
Hmm. Cips falan bir bakalım mor.
Anne burada bundan yemesen.
Tamam. Sana da alacağız ondan. Gel anneciğim. Sana da alacağız.
Anne.
Sana da alacağız bebeğim.
Gidelim Allah ya.
Ama ağlama. Şu an seni video çekiyoruz anne.
Anne ben gidelim.
Tamam sana da alacağız. Sana da gel. Gel sana bir mor şey bakalım. Cips bakalım. Gel mor cips bakalım. Gel. Gel hadi gel. Mor. Aa bak varmış. Bak bak abla sana ne buldu getir. O değil ya, o diğerini seç.
Yani muz.
Tamam hadi o olsun. Sen de kendine yer arıyorsun ha. Asmin. Hadi Aminerva tam içecek aldık mı Aminerva?
Hayır.
Evet aldık. Bak şurada.
İçecek ne aldık? Evet ondan aldık. Evet. Güzelmiş tamam. Aminerva seninki de tamam mı?
Tamam.
Anne ben kendime aldım.
Hayır, onlar en son en son.
Anne ben kendime şu siyah cips alabilir miyim?
Tamam alalım, ondan da alalım. Hangi siyah cips? Yok ya onun tadı güzel değil bence. Şişeye benzemiyor zaten. Hadi gelin. Bak sen kendine bu siyahtan bir tane ekleyebilirdin. Hadi bir tane ekleyeyim ben.
Anne hadi ekle.
Ekliyorum hadi ekliyorum hadi. Aminerva sen mor şeker kattın mı içine? Mor şeker de katalım.
Evet anne ben kattım.
Dur bir dakika.
Bak anne kattım ben.
Ondan değil değil. Ne o bakayım hele.
Anne jelibon ben kattım. Anne bunu istiyorlar.
Ama o renk değil ki.
Bunu istiyorlar.
Hani ne var? Kırmızı var. Ne oldu? Bakalım bir ondan da bir tane ekle.
Sıra Mustafa Miraç'ta.
Tam bir tane bir tane yok mu bir taneli?
Hayır.
Tane satsam altılı mı satılıyormuş?
Evet.
Hayır.
Alalım.
Al.
Tamam. Şundan da ekliyorum.
Ama o mor değil.
Hayır. Mor ya işte yeter. Bu da mor sayılır, bir şey olmaz. Tamam hadi sıra Mustafa Miraç'a geçiyoruz.
Anne ben bir tane.
Ama şu an açamayız anneciğim hadi. Şu an açamayız. Şimdi sıra Mustafa'ya geçti. Mustafa'nınki kahverengi. Hadi bakalım. Ona göre almaya başlayalım.
Ay bana la.
Çok zor. Mesela moru bulduysak kahverengi ne buluruz?
Kahverengi ne alabiliriz?
Anne.
Kahverengi.
Kahverengi. Evet. Kahverengi şeker de yok sanki burada. Aa, asla bak kahverengi şeker buldum mesela. Getir onu da getir.
Ah, güzel.
Evet.
Evet güzel.
Kahverengi kek olabilir mi?
Bana.
Evet. Getir onları buraya katalım. Getir onu da. Burada kalsın Mustafa. Tamam hadi elinde kalsın. O da olabilir evet, o da o da olabilir, doğru.
Anne kahverengi.
Ama o kahve aşkım. Ne bu? Bundan kattık ama biz. Bunu ver oraya.
Kahverengi.
Çok çikolata almayalım. Asmin'de de çikolata var. Daha farklı şeyler alalım. Almaya çalışalım.
Bundan.
Hadi geçelim bakalım, geçin.
Siz de yerine çalışın.
Ha bundan al.
Hadi geçin bakalım, bir geçin. Bundan da kahve vardı. Kızım.
Anne.
Sen kafana göre alma. Annene sor öyle al. Dur.
Kek var.
Olabilir.
Anne.
Tamam.
Ama buna.
Tamam.
Buna.
Hayır hayır. <laughs> Bu ne? Ne bu? Bunu indir ya, bu hiç güzel değil.
Anne.
Yok onu da indik koy.
Bunu
Burger Amine. Şu da olabilir bak. Şu ya da şundan da olabilir.
Bundan. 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 Ha bundan.
Bunlara bir
He? Hadi Mustafa Miraç. E, içecek Mustafa'yı almadı. İçecek.
Yok ki işte kahverengi süt verdim ya sana.
Var var. Ne verdin? Kahverengi süt mü verdin? Hani süt?
Bunlardan verdim istemedin.
Ya o değil değil.
Şu var.
Şeyler vardı.
Kakaolu var.
O da olmaz. Ya normal kakaolu sütler yok mu? Kakaolu sütlü içecekler ha.
Anne kakaolu süt işte.
O değil ya. Pipetli olanlardan alalım. Dur pipetli olanlardan alalım. Şuralarda yok mu meyveli olanlar falan? Yok muymuş burada? Kakaolu sütlü vardı, şeyle var. Yok mu onlar? Onlara baksana bir. Bu ne? Espresso diyor ama o ya. O da olmaz ki.
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim.
Bak bundan.
Ne var?
Anne. Kahverengini
Nesquik küçüğü yok mu? Küçük boyu. Küçük boyu.
Buyur var.
Bak en üstte var. Bak odur.
Anne ben de evdeydim. Anne ben evdeydim.
Ha, evet o da olabilir. Ay, tamam sen de yiyebilirsin kardeşine. Tamam.
Aşkım aldım bak bir tane var.
Bak bundan aldık anneciğim. Sen gel kat Mustafa Miraç, hadi kat. Tut.
Anne.
Bu ne bu ne? Niye hangisine istiyorsun? Aa bak bak abla hangisinden getirdi. Bak o daha güzel. Tamam hadi sen koy bak. Hadi al. Dur dur dur. Dur bir geçsinler dur. Hadi kat şunu. Aferin hadi yürü. Hadi yürü bakalım. Gel.
Anne ben oynayacağım.
Tamam hadi. Jelibon yiyeceksin anladık seni tamam.
Oynayacağım.
Eve geçelim.
Oynayacağım.
Tamam. Tamam.
Buradan yiyeceğim.
Tamam bunlar da tamam. Hadi o zaman kasaya.